Hadi kardeşim, babam gelecek. Üstümüzü giyinelim. Babam bizi gezmeye götürür.
Tamam.
Hadi gel.
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Hmm.
Bu.
O ne be? Çok çocuksun. <laughs> Güzel şeyler seç. Hmm.
Bana seçtim. Bu çok güzel.
Değil.
Çok güzel.
Değil.
Çok güzel. Seninki mi?
Asıl seninki değil. Hı hı.
Ben bunu seçtim. Bunu
Bu olmaz. Bunu dün giymiştim. Asıl o hiç güzel değil.
seninki güzel mi?
Asıl seninki güzel değil.
Seninki güzel mi?
Sana ben seçeceğim.
Tamam. Ben de senin seçtim olacak.
Tamam. Evet Ahsen, bu mu bu mu?
Bir tarafı seç Ahsen. Bakmadan seç. Bakmadan seç. Ahsen hiç kombini görmeseydin.
<laughs>
Tamam, bu bir.
Hayır, bunu seçtim.
Aa, bu. Ama ya ya. Var onu, onu.
Olmaz. Hmm, Ahsen'in en sevdiği şapka. Şunu almalıyım. Ahsen, bu mu bu mu?
Ahsen bakmadan bir tarafı seç. Hangi taraf? Bu mu?
Yes, Ahsen'in en sevdiği şarkısı geldi.
Aa, hem de paylaşlı paylaşlı.
Hmm. Bu taç mı, bu taç mı?
Bak.
Sarı taç.
Çok güzel. Benim istediğim.
Ahsen bakma ablaya, bana bak. Seç.
Bu mu bu mu?
Bak.
Nereden bildin?
Ama onu seçmek diğerini seçti.
Bunu seç, hayır.
Hayır, bu taraf dedi.
O zaman Barbie'yi almak zorunda.
Pembeliği seçti. Ahsen şimdi giyinecek misin?
Orada da bana kaldı.
Evet, evet.
Giyin bakalım seçtiğin elbiselerle nasıl olacaksın? Tadam! Ahsen hazır. Ahsen kalk bakalım nasıl oldun?
Kombini böyle. Sıra bende.
Evet, Ahsen'in şapkasını da takması lazım ama onu pek takmak istemedi. Çok güzel oldun Ahsen.
Şimdi sıra bende.
Evet, şimdi seninkini Ahsen seçecek. İlknur hadi seç şimdi. İlk kombinin bu mu bu mu? Aha. <laughs> Onu seçtin.
En sevmediğim eteğim.
Evet arkadaşlar, Ahsen bunları seçti. Şimdi İlknur seç. Bu mu bu mu?
Bu.
Ay bakalım.
O değil Ahsen, diğerini seçti. Al bakalım. <laughs> Şimdi tokalar. İlknur seç bakalım. Bu mu bu mu?
Bu.
Bu mu? Ahsen ver. Ha, siyahını seçti. <laughs>
Ya.
Kombinim çok uyumsuz oldu.
O da bu.
Evet, diğeri de oydu. Evet arkadaşlar, bir de Ahsen bunları seçti. İlknur bu mu bu mu?
Bu.
Hangisi? O mu seçtin? Evet, o çantayı. Hayır, diğer çantayı seçti Ahsen. Onu seçti.
En sevdiğim çantam.
<laughs> Şimdi hadi İlknur, senin giyinme zamanı. Giyin bakalım nasıl olacaksın. İlknur hadi giyin. Hop. Evet, Ahsen'in İlknur'a ayarladığı kombin de bu. Ahsen yürü bakayım, sen mi güzel olmuşsun ablan mı?
Ben ben.
Bence de Ahsen güzel olmuş. Ahsen her zaman daha güzel. <laughs> İlknur Ahsen'i kıskandı. <laughs> Güzel kızım benim. Baban gelince nereye gideceksiniz Ahsen? Ahsen, baban sizi nereye götürecek bu kombinle? Nereye gidiyorsunuz?
Hmm.
İlknur sen bu kombinle nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Ben Afrin'e gidiyorum burada.
Aa,
Afrin'e.
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Ahsen?
Okula.
Bu elbiselerle sen okula mı gidiyorsun?
okulun ismi galiba. Ben A V M'ye gidiyorum.
A V M'ye. Olsun, yine de güzel, A V M için de güzel İlknur. Yalnız bu arada İlknur saçın güzel olmuş. Kestirdik sana, bayağı yakışmış. Ahsen sen zaten güzelsin bebek. Söylemeye gerek var mı? Bir kalk da be, herkes seni görsün. Ne kadar güzel oldun. Ay çok güzelsin. <laughs> Ahsen her yere kırdı döktü. <laughs> Kimin kardeşi? İlknur'un kardeşi. Kimin kardeşi?
Güzelliğe gelince benim kardeşim olmuyor ama.
Değil mi? Güzelliği annesine çıkmış benim kızımın. Değil mi kızım? Ha, İlknur yine kıskandı. İlknur'da kıskanmalar, kıskanmalar. <laughs> Hadi Ahsen arkadaşlar görüşürüz diyelim mi?
Bye bye arkadaşlar.
Ama sen orada gözükmüyorsun ki, ablanın yanına gitmen lazım. Git git git.
Bye bye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayı,
Bu videoda bir dakika, bu videoda Ahsen'in üstünü İlknur giydirdi. İlknur'un üstünü Ahsen giydirdi. Videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken
abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.
arada yorumda yazarsanız seviniriz.
Evet, yorum da yazın. Kombinlerimiz nasıl olmuş? on üzerinden on puan verin lütfen.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi, şimdi, şimdi bunu diyeceğiz.
<laughs> Hadi görüşürüz.